Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Yok, bir dakika, yanlış giriş yaptım. M- e, merhaba arkadaşlar, Mete Cici hoş geldiniz. Ben Mete ve bugün sizlerle birlikte Solar Survival oynuyoruz. Yanımda Mesut var. E, Mesut hoş geldin Mesut.
Hoş bulduk.
E, evet beyler, neden şu anda her şey yapılmış görüyorsunuz? E, of, diğer video ağır failledik. E, Mesut ne oldu, sen anlatacak mısın? Yoksa ben mi anlatayım?
Yok, anlat ya.
Tamam, ben anlatırım. Şey arkadaşlar, e, video mal gibi yüklenmemiş, biz de mal gibi konuşmuşuz.
Ağaç çıkmış, ağaç çıkmış.
İyi, biz de mal gibi konuşmuşuz arkadaşlar. Yük e, olmadığına rağmen. Evet arkadaşlar, size ne yaptığımızı söyleyelim arkadaşlar. E, şey e, ağaçları kestik, ağaç ektik, böyle ağaçlar falan oluştu. Çüş, hayvan gibi bu. E, şu bu da yeni çıktı. Epey bir ağaç hala diktik. E, Merkür'e, yani kum gezegenine yol yaptık. Şimdi ben oraya gidip oradaki hayvana, he bir de şurada bir tane görevi tamamladık. Öyle. Evet, gidiyorum. Video çekiyorlar. Ha, iyi tamam. Şurayı böyle bir yol yaptım. <laughs> Güzel oldu ama. Uhu, oldu. Uhu. Aa, ben oraya tabela yerleştirmeyi unutmuştum. Tabela e, fethettiğimiz gezegenleri gösteriyordu.
Mete.
Efendim.
Bana kılıç yok.
Sende kılıç var ki.
Yok. Bitti.
Fethedildi. Fethedildi. <laughs> Fethedildi. Evet. Şu chest'i de alalım ya. Chest yap.
dört yüz elli üç kilo.
Hiç vallahi ben boşuna alamam.
Aa, bir ağaç daha geldi. Yok var.
Helal.
Lan yok varmış lan. Acayip büyüdü. Yatakta zıplayarak belki kırarım. Bana şey yapsana sen ya.
Ney?
Ne olabilir? Ne olabilir sence?
Kılıç mı?
Tabii ki.
Kılıcın yok mu lan senin? Ben sana sanki yapmıştım.
Yaptın, kırıldı kırıldı.
Çüş, ne ara kırdın oğlum? Bana vurarak mı kırdın?
Aynen.
Manyak vallahi, yemin ederim. Bana vurma amacın ne senin?
O kadar sağlam, o kadar sağlamsın ki.
Bana vurma amacın ne abi? Fethedildi, fethedildi.
Sen neredesin?
Ben gezegene yol yaptım ya. Şunda benim şey kırılacak la, az kaldı. Bir dakika, şunu da buraya.
Ah!
Sakın bak kanka, düşersen ağır failleriz.
Aa düştüm.
Vallahi mı?
Düştüm.
Yalan ya.
Oğlum senin yaptığın şeyin.
Ya oğlum nasıl? Ben senden güzel yol yapıyorum ya.
Yürü git daha şuraya bak. İki saatte bitiyor.
Sen daha yol yapamıyorsun oğlum, hayırdır?
Yaparım lan hayırdır.
Yap lan, düşmezsen neyse.
Lan normal. Yaparım, iddiaya var mısın?
Yokum.
Bak sana şimdi ne atacağım. Gel buraya. Neredesin?
Bir dakika. Chest'i nereye koyayım?
Koy işte olduğun yere.
Şuraya koyayım.
Buraya. Oğlum niye oraya koydun? O, o.
Ba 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 hemen alıyor.
<laughs>
Koy lan onu yerine. Ana chest'te ne oldu?
Chest bozuldu.
Aynen <laughs> chest.
<laughs>
Lan oğlum ben onu acil durumlar için şey yapmıştım.
Tamam. Al bırakıyorum. Karpuz tohumu, kum. Bir tane, yirmi dört tane kum.
Sana kılıç mı yapayım şimdi?
Aynen. Bak o koyduklarımı al.
Al yaptım. Attım oraya. Aldın mı?
Koyduklarımı al.
Ne koydun ki?
Çok iyi.
Oha.
Güneş ufuktan şimdi doğ.
Sakın söyleme. <laughs> Söyleme sakın bak. <laughs> Ya.
Yürü ye. <laughs>
Yürüyelim arkadaşlar.
La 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 la.
<laughs> Aa, gene mi ağaç doğdu? Yeni bir ağaç dünyaya geldi.
Oğlum bana balta yap lan ya da kazma falan. Ben bunları kazamıyorum.
Balta baltayla kazarsın.
O zaman balta yap.
Bana da balta lazım. Ben, ben de kendime de yapayım. Yürüyelim ar- Ya bak bana da alıştırdı ya.
Dıt dıt dıt. <laughs>
<laughs> Ya oğlum.
Lan oğlum.
Aa, bir tane daha gözümün önünde doğdu.
Ağaç ağaç soluyor.
Kanka al. Al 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 attım.
Allahu Ekber. Aldım. Yok almadım. Lan nerede bu?
Manyağı attım işte. Suyun içindeydi.
Yok. Yok. Ha.
Envanterini aç, almış mısın?
Tamam gelmiş gelmiş.
Aa tamam. Ananı! Oha oğlum, senin yaptığın yolu sikim ya. Bu ne oğlum?
Aa!
Lan Allah'ım, gerizekalı.
Ne?
<laughs>
Öleceğim mi diye.
Abi. Lan mal.
<laughs> Lan vurma, lan vurma.
Öl ki çıkabileyim. Ben çıkacağım. Sakın atlama, atlama. Atlama ya. <laughs> Ben sen kılıç. Ya şimdi seni kılıçla öldürmeye kıyamıyorum.
Sana da
Kürekle öldüreyim bari.
sana da vurulmuyor.
Lan senin yüzünden küreğim kırıldı lan.
<laughs> Neyse ben çıkıyorum ya.
Nereye?
Ya işte biri alacak bilgisayarı.
Boş ver, boş ver. Çıkma oğlum ya.
Ha,
Oğlum. Lan manyaklaşma, bas git. Ya oğlum valla. Oğlum ben şuradan çıkmaya çalışıyorum. Ha çok şükür. Git lan buradan.
bak,
Video bitsin öyle çıkarsın. Video bitsin öyle çıkarsın.
video videoyu bitir o zaman.
Tamam, bir, birkaç dakika sonra bitecek zaten. Bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, size ne yaptığımı söyledim. Bu bölüm biraz heyecanlı geçmese de diğer bölümler cidden heyecanlı geçmeye başlayacak. Ee, güneşe mi yol yapsak acaba Mars'a mı diye şu anda karar vermeye çalışıyorum. Hayır! Mars herhalde daha iyi olur. Bir şeyin var mı senin?
Yok.
Ama nasıl? <laughs> Neyse gel buraya. Aa lan kılıcın hepsi bende lan. Oo kılıcım bende. Neyse chest'e koyuyorum senin kılıcını falan. Lan dur dur koyuyorum mal. Al.
Lan benimki bu kadar az değildi.
Vallahi ben öyle koyuyorum vallahi bende olanları. Alırsan alırsın. <laughs> Neyse. Hadi videoyu burada bir son verelim. Gel yanıma, gel gel yanıma.
Lan oğlum vurma vurma.
Tamam abi. <laughs> Lan oğlum hepsi yere düştü. Ya oğlum mal mısın? Oğlum mal.